Hello everyone. Bugün sizlerle birlikte 2024-2025 yılının 10. sınıf İngilizce hazırlık sınavına hazırlık yapacağız. Senenin son sınavı olacak. Hepinize başarılar diliyorum şimdiden. Size karşınıza çıkabilecek örnek sorulardan bazı sorular derledik. İnşallah faydası olur. Evet, ilk sorumuz geliyor hazırsanız. Şimdi ilk sorumuzda bir tablo verilmiş. Tabloya göre tatil türleri ve faaliyetler kısmı gördüğünüz gibi boş bırakılmış. Ve bu bağlamda sağdaki paragrafa göre doldurmanız istenmiş. Şimdi sağdaki paragrafı isterseniz birlikte okuyalım, çevirelim. Şimdi diyor ki people enjoy different types of holidays based on their interest. Diyor ki insanlar diyor ilgi alanlarına göre farklı tatil türlerine tadını çıkarırlar. Plaj tatilleri güneşi, kumu, denizi sevenler için mükemmeldir diyor. Yüzme ve güneşlenme ve sörf gibi aktiviteler yaygındır diyor burada. Macera tatilleri, yürüyüş, kaya tırmanışı, rafting gibi aktivitelerle heyecan arayanlar için cezbedicidir diye söylüyor. Kültürel tatiller, gezginlerin tarihi yerleri keşfetmesine ve müzeleri ziyaret etmesine, yerel gelenekleri deneyimlemesine de olanak sağlıyor, izin veriyor diyor bu konuda. Şimdi bu bağlamda yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Bizden tatil türlerini ve aktiviteleri istedikleri için hemen isterseniz şimdi incelediğimizde hangi tatil türleri var? Tatil türlerini bulacak olursak bir beach holiday yani sahil türü tatil vardı. Adventure holiday vardı. Daha sonra cultural holiday vardı ya da kültür tatilleriydi. Bunlar tatil türlerine ekleyebilirsiniz. Aktivite olarak ise beach holiday yani sahil türünde ne vardı? Yüzme vardı. Güneş batımı vardı. Surfing yani surf yapmak vardı. Adventure Holiday'de ise hiking yani doğa yürüyüşü vardı. Rock climbing yani dağ tırmanışı vardı ve rafting vardı. Cultural Holiday'de ise baktığımız zaman Explorer Historical Sites yani tarihi yerleri ziyaret kısımları vardı. Visit Museums vardı. Daha müze ziyareti. Experience Local Traditional ise yerel geleneksel yerleri tecrübe edinme şansları vardı. Bunları da şu şekilde ekleyelim isterseniz. Evet, bu kadar ilk soruyu tamamlamış olduk. Evet, şimdi geldik ikinci soruya. İkinci soruda bize sol üst köşede gördüğünüz gibi iletişim yolları ve iletişim yolları ne zaman yapıldığına dair, kimin yaptığına dair bilgiler verilmiş ve alt sağ bölmede de bu bilgiler ışığında bu tabloyu doldurmamız istenmiş. Nedir bu iletişim yöntemleri? Yukarıda gösterildiği gibi metinde geçiyor. İşte daha eski zamanlarda insanların iletişim kurmak için duman sinyalleri veya posta güvercinleri gibi çeşitli yöntemler kullandığından bahsetmiş.
Bu yöntemlerin teknolojiyle geliştikçe değiştiğini ve geliştiğini anlatmış. İşte John Gutenberg'in yapmış olduğu matbaa icadından bahsediliyor. Bunları biz daha önce hazırlamıştık. Sizlere de direkt hemen gösterelim tabloda. İşte 1835'te Samuel Morse'un telgrafından, Alexander Graham Bell'in 1876'daki telefon icadından vesaire vesaire diye gidiyor. Sizler de burada videoyu durdurup cevapları önceden tabii kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonra kontrol edip doğruluğuna teyit edin. Şimdi geldik diğer bir sorumuza. Diğer bir sorumuzda bir portakal çiçeği festivalinden bahsedilmiş. Adana'da yapılan. Bu portakal çiçeği festivali afişine göre yakın zamandaki Adana'da portakal çiçeği festivali katıldığınızı ve deneyiminizi blogunuzda paylaşmak istediğinizi hayal edin diyor. Ve bu portakal çiçeği hakkındaki bu festivalin adını, yerini, tarihini, amacını ve blogunuz için etkinlikleri içeren bir paragraf yazmanızı isteniyor. İşte portakal çiçeği ağacında biz ne verilmiş? Adana'da yapıldı Türkiye'de ve birkaç gün boyunca sürdüğünü, yakın zaman olarak da Mart ayında yapılacağını söylüyor. Amaç olarak ilkbahar mevsimini ve portakal çiçeğinin açmasını kutlamak olduğunu belirtiliyor. Ne gibi etkinlikler var? Geçit etkinlikleri var. Halk müziği, dans gösterileri, sanat sergileri, yemek yarışmaları, geleneksel el sanatları gibi bazı etkinlikler var. Bu etkinlikler ve amaçlar doğrultusunda şöyle bir daha önce hazırlanmış olan metni size sunabiliriz. İşte last March, geçtiğimiz Mart ayında Adana Türkiye'deki festivaline gidip her yıl bahar ve portakal çiçeklerini kutlamak için düzenlendiğinden bahsedildi. Birkaç gün sürdüğü ve çok eğlenceli olduğu gibi gibi alttaki metni hazırlamış olduk. Sizler de bu metinden faydalanarak eğer sorulursa Milli Eğitim Bakanlığı sorusuna cevap verirsiniz. Geldik bir diğer son sorumuza. Son sorumuzda da bizim gramerle ilgili bazı sorular yer aldı. Şimdi solda ilk soruda 5 tane soru sorulmuş ve aşağı sağ tarafında da 5'ten fazla cevap verilmiş. Bizim bunları eşleştirmemiz istenmiş. Şimdi ilk soruya baktığımızda where does she live? O nerede yaşıyor diye soruyor. Bir yer belirtmesi gerekiyor. O yüzden cevap in Balıkesir olur. 1 E'ye gitti. İkinci soruda why are we wearing the blue form? Neden diyor bu mavi üniforma giy diye soruyor. Because'la başlayan, çünkü o bir okul kuralı için cevap 2D'ye gidiyor. Üçüncü sorumuzda who is responsible for setting the table? Sofrayı kurma, masayı kurma sorumluluğu kime ait diyor. My brother, yani 4, 3 bu Bursa'ya gitti. Dördüncü soru what size are you? Senin bedenin ne diye soruyor. O da ne olur? Bakıyoruz medium, yani A'ya gitti. 4, 5'te what is your hobby? Senin hobin ne? Collecting comic books. Çizgi roman koleksiyonu diyebiliriz. Cevap 5'te C'ye gitti. Geldik 5. sorumuza.
Yani diğer son sorumuza. Orada diyor ki would rather veya prefer ile tamamlayınız diye söylüyor. Şimdi buna baktığımız zaman da biz to gördüğümüz zaman prefer'ı, than gördüğümüz zaman would rather'ı işaretlememiz gerekiyor. İlkine baktığımız zaman I blah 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 phone iPhone to Samsung dediğin için cevap prefer olur. Yani ben iPhone'u Samsung'a tercih ederim diyor. İkinci soru Robert blah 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 study for the exam diyor. O yüzden de to veya than yok ama study ing takısı almadığı için cevap would rather olur. Üçüncü sorumuzda watching almış, ing almış ve to da var. O yüzden cevap prefer olur. Dördüncü sorumuzda to kullanılmış. O yüzden cevabımız yine prefer olur. Beşinci sorumuzda ise than ifadesi kullanılmış. Bu yüzden cevabımız would rather olur. Umarım faydası olur. Kendinize iyi bakın. See you later. Allah'a emanet olun.